Galatasaray'da transfer çalışmaları tam gaz devam ediyor. Şampiyonluk sonrası gözünü Avrupa'da başarıya diken Sarı Kırmızılılar kadrosunu yıldız isimlerle güçlendirmek istiyor. Bu kez gündeme gelen isimse Premier Lig'den Tottenham'ın İsveçli yıldızı Dejan Kulusevski. yirmi beş yaşındaki kanat oyuncusu Galatasaray Scout ekibi tarafından uzun süredir takip ediliyor. Özellikle fizik gücü, oyun görüşü ve çok yönlü yapısıyla dikkat çeken Kulusevski, hem kanat hem de on numara pozisyonunda oynayabiliyor. Oyun tarzıyla Mauro Icardi gibi bitiriciliği yüksek oyunculara da pozisyon hazırlayabilecek bir profil çiziyor. Tottenham ile iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunan oyuncunun kulübüyle olan durumu ise yakından takip ediliyor. İngiliz ekibi yeni sezonda kadroda ciddi bir değişime gitmeye hazırlanıyor ve bazı oyuncularla yollar ayrılabilir. Galatasaray da bu fırsatı değerlendirmek istiyor. Kulusevski cephesinden gelen sinyaller ise oldukça olumlu. Oyuncunun Şampiyonlar Ligi arenasında yer almak istemesi Galatasaray'ın elini güçlendiriyor. Ayrıca İsveçli yıldızın İstanbul'da yaşama fikrine de sıcak baktığı konuşuluyor. Özellikle menajerler aracılığıyla taraflar arasında ilk temasın kurulduğu iddia ediliyor. Elbette bu transfer kolay olmayacak. Tottenham, Kulusevski'yi bonservissiz bırakmak istemiyor. Ancak Galatasaray, satın alma opsiyonlu kiralama formülüyle masaya oturabilir. Sarı kırmızılı yönetim, tıpkı Lucas Torreira ve Zaniolo transferlerinde olduğu gibi stratejik hamlelerle bu işi çözmek niyetinde. Taraftar cephesinde ise şimdiden büyük bir heyecan oluşmuş durumda. Dejan Kulusevski gibi bir ismin kadroya katılması, Galatasaray'ın sadece Süper Lig'de değil, Avrupa'da da ses getireceğinin göstergesi olabilir. Transfer dönemi boyunca Galatasaray'ın sürprizlerine hazır olun. Yeni gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Peki sizce Dejan Kulusevski Galatasaray'a gelirse nasıl bir katkı sağlar? Yorumlarınızı bekliyoruz.